Yeni sezona bambaşka bir kadro ile şampiyonluk parolasıyla başlayacak olan Fenerbahçe, transferin en atak kulübü durumunda. Neredeyse tüm mevkileri yeni isimlerle kuvvetlendiren Sarı Lacivertlilerin savunma mevki içinde bir ismi gündemine aldığı öğrenildi. TRT Spor'un haberine göre Fenerbahçe, Almanya 2. Ligi ekiplerinden Fortuna Düsseldorf forması giyen 22 yaşındaki Gökhan Gül ile temas halinde olduğu öğrenildi. Sarı lacivertlerin oyuncuyla temasa geçtiği öğrenilirken kadrosuna katıp Süper Lig ekiplerine kiralayarak ülke futbolunu tanıması planladığı öğrenildi. 17 Temmuz 1998 yılında Almanya Castrop Rauxel'de dünyaya geldi. Orta saha bölgesinde forma giyen genç futbolcu futbola VfL Bochum altyapısında başladı. 2015-2016 yılında Bochum'da profesyonel olan Gökhan Gül, 2016-2017 yılında Fortuna Düsseldorf'a transfer oldu. Genç futbolcu 143 maçta 12 gol 7 asist ile oynadı. Gökhan Gül'ün 325 bin euro piyasa değeri bulunuyor.
Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.